Herkese merhaba, ben Çağkan Yapıcı. Bu kanalda halka açık şirketlerin incelemelerini yapmaya çalışıyorum. Bu videoda da Astor'u incelemeye çalışacağım. Astor geçen yılın Ocak ayında halka açılmış bir şirket. O günden bugüne kadar on iki buçuk liradan halka arz edilmişti. O günden bugüne kadar çok yüksek değerlemelere ulaştı. Sonra tekrar geri düştü vesaire. Aslında adından belli sebeplerle çok çok bahsettirmiş bir şirket. E, gerek halka arz edildikten sonra fiyatlamasında ciddi artış olması, gerekse işte zannedersem en son bu Haziran ayında doksan dört liradan e, patronun bir satışı vardı. O sebeplerle benim biraz daha uzaktan takip ettiğim şirketlerden biriydi. Ancak son çıkan haberlerle beraber, son çıkan haberler derken birazdan bakacağız. Sadece Astor'la ilgili değil. Aslında dünyada Astor'un yaptığı işinin gidişatı ile ilgili belli haberler var. Birazdan onlara değineceğiz. Bu sebeplerle şirketi incelemeye çalıştım. Biraz şansıma bugün Astor'un yöneticisi Bloomberg'de röportaj verdi. Onu da takip ettim. Yatırımcı sunumlarına baktım. Çeşitli burada raporlar var. Onlara bakacağız. Şirketi biraz incelemeye çalıştım. Notlarımı da burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle tabii Astor ne iş yapıyor ona bakmak lazım. Şimdi enerji şirketi ama enerji üreten bir şirket değil. Daha çok transformatör dediğimiz aslında halk dilinde trafo üreticisi. Genel olarak bu işi yapıyorlar. Cirolarının yüzde sekseni, yetmiş beş sekseni güç ve dağıtım transformatörlerinden geliyor. Ve be, tabii beraberinde anahtarlama ürünleri vesaire bu tarz hizmetleri de var. Ancak biz bu videoda daha çok trafo tarafına değinmeye çalışacağız. Şimdi bir haberden bahsetmiştim. Hemen o habere gelmek istiyorum. Dünyanın en büyük trafo üreticisi aşırı yükselen sanayinin talebini karşılamakta zorlanıyor diye bir e, haber geldi Hitachi Enerji'nin e, C E O'sundan. Belli açıklamalar var zamanla. Bu haberi de açıklamaya koymaya çalışırım. Burada önemli aslında detaylar var. Pazara dair belli bilgiler veriliyor. Mesela toplam trafo pazarında e, önümüzdeki yıllarda ciddi artışlar sağlanacağı öngörülüyor. E, mesela belli bir teslimat süresi var. Bu teslimatların artık giderek zorlaştığı, daha uzun sürelerde olduğu, taleplere yetişmekte zorlandığı vesaire bahsediliyor. Bu haberi okuyabilirsiniz. E, buradan aslında çıkaracağımız bazı e, dersler var bizim. E, mesela ne gibi? Biraz Peter Lynch vari bir şey olacak ama Peter Lynch ne yapar? İşte biraz daha işte çıkıp aslında sokakta dolaşırken gördüğü <laughs> şeylerle ilgili, yani bu ya bu şirket iyi gidiyor, işte müşteri sayısı çok fazla, müşterileri bundan memnun, işte bakıyorum satışları iyi gidiyor gibi vesaire. İşte daha çok güncel hayattaki gördüğü şeylerle ilgili yatırım kararlarını vermeyi hedefleyen ya da böyle bir uygulaması olan bir kişi belli kitaplarda yatırım tarzını açıklıyor. Ona da göz atabilirsiniz bilmiyorsanız. Çoğu insan biliyordur diye düşünüyorum.
Ee, benim şöyle bir şeyim vardı. Eskiden yaptığım işle ilgili bir kağıt şeyim vardı. Kağıt almaya gittim ve şey dediler, hani abi çok zor bulunuyor şu an. Ee, ülkede ciddi bir kağıt krizi var. Haberin olsun, hani bu ne şu an alabildiğini al falan gibi bir şey söylemişlerdi. Tabii benim kafada ampul yandı. Allah Allah dedim. Döndüm eve. Hemen bir şeye, işte borsada halka açık kağıt üreten şirketlere baktım. O, o zaman hiç unutmuyorum. Alkim kağıda bakmıştım özellikle. Baktım, dedim ki ya bu hisse tamam güzel para kazanacak belli. Ortada bir kriz var. Kar marjları yukarı gider vesaire ama fiyatı da yukarı gitmiş. Artık hani ben o fırsatı kaçırmışım diye düşündüm. Sonra bilançolar bir gelmeye başladı. Ciro'da artışlar, kar marjında artışlar vesaire derken hisse daha da gitti. Ee, mesela onu görmeme rağmen biraz değerlemede hata yaptığım için zorlanmıştım. O günden bugüne de bir sektörde bir kriz çıkınca, mesela işte Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte bir enerji krizi çıkmıştı. Ondan sonra Tüpraş'ın marjları çok yukarı gitmişti. Tüpraş'la ilgili videomda da bahsetmiştim ondan. Mesela o da kaçırmadığım e, krizlerden biri olmuştu. Yani onlara benzer bir durum var aslında burada. Astor'da da gördüğümüz üzere dünyada kendi üretimini yaptığı sektörle ilgili e, bir kriz bulunmakta ve sanayinin talebine yetişilememekte. Bu nelere yol açacak? Şimdi siz bugün belki yüz tane trafo üretiyorsunuz. İşte yüzünü de satıyorsunuz. Yarın da yüzünü de satacaksınız. Aslında çok bir değişiklik yok ama sattığınız fiyat değişebilir. Fiyatlar yukarı gider. Kar, daha karlı işler yapabilirsiniz. Ve mesela daha uzun soluklu anlaşmalar yapabilirsiniz. Ee, mesela bu yılın satışlarını tamamen çıkartmışsınızdır. Seneye için de sipariş alırsınız. Siparişler uzadıkça uzar, uzadıkça uzar ve e, siz düzenli olarak karını büyüten bir şirket haline gelebilirsiniz. Aynı zamanda Astor'un tabii şu an bir yatırımı mevcut. iki bin yirmi beş yılında devreye girecek. Ankara'da e, kapasitesini iki katına çıkaracak bir yatırımı mevcut. Ve o yatırımla birlikte de tabii e, yeni bir kapasite oluşacak. Ve dünyada böyle bir sorun olduğuna göre de biz şunu anlayabiliyoruz. Yeni kapasitenin de tamamı e, rahatlıkla aslında alıcı bulabilecek, üretimden satışlarda e, ciddi bir zıplama görebileceğiz. Tabii şirketin de özellikle halka arz edildikten sonra bu yatırım zaten vardı. Orada açıklamış olduğu belli beklentiler var. Ciro'da da yüksek bir büyüme bekliyorlar. Şu an dokuz aylıkta dolar bazlı beş yüz milyonun üzerinde bir satış mevcut. Yılı sekiz yüz seviyelerinde bitirmeyi tamamlıyorlar. Bu sene özelinde ulaşabilirler mi bilmiyorum. Çünkü beklentinin biraz altında olabilir yani sekiz yüze göre dokuz ayda beş yüzün gelmesi. Tabii son çeyrekte biraz daha yüksek belki bir büyüme göreceğiz.
Ama belki de beklentinin altında gittiğini söyleyebiliriz. Bunu son çeyrekte görürüz. Ancak önemli bir zıplama seneye bir milyar dolar civarında bir beklenti açıklamışlardı. Birazdan bu raporlara değiniriz ama A L B Yatırım'ın yayınlamış olduğu bir rapor var. Bu yeni bir rapor. Orada geleceğe dair beklentilerini mesela yatırımcı sunumunda bir milyar dolarlık beklentinin yeni yatırımların ciroya sağlayacağı katkıyla bir nokta iki yüz elli milyon dolara çıkması beklenmektedir diyor. Bu da önemli bir şey. Bir raporda daha görmüştüm. Yine aynı şekilde onlar da e, bu sefer o beklentiyi yukarı doğru kaydırmışlar. bir milyar iki yüz elli milyon dolarlık bir e, ciro beklentileri var. E, tabii bu ciro beklentileri varken de FAVÖK marjına bakarsak şirketin e, yüzde otuz otuz beş civarlarında bir FAVÖK marjı görüyoruz. Az önce bahsettiğimiz sektörel e, nedenlerden dolayı da açıkçası bu kar marjların daha yukarı bile e, gelmesi beklenebilir. Ee, yine sözü geçmişken burada bir iş yatırımın e, raporu var. Bu raporların hepsini açıklamaya, linkini koymaya çalışacağım. Oradan hepsini okuyabilirsiniz. E, şimdi bulabilir miyim bilmiyorum ama burada e, yüzde otuz beşlik bir FAVÖK beklentisi paylaşmış. Önümüzdeki yıllara dair iş e, yatırım. E, o civarlarda bir aslında beklenti e, oluşabilir. Hesaplama yaparken e, bu tarz durumlara bakılabilir diye düşünüyorum. Şimdi hem sektöre baktık hem sektör içerisinde e, Astor'a bakmaya çalıştık. Dünya trafo pazarında Astor'un aldığı pay şu an yüzde bir. Türkiye trafo pazarında yüzde otuz beşlik bir paya sahip. Tabii yeni yatırımları vesaire var. Hem pasta büyüyor hem de pastanın içinde Astor'un payının da büyümesi bekleniyor. E, dolayısıyla aslında benim sevdiğim konulardan biri bu. E, dolayısıyla zaman içerisinde Astor'un e, cirosunda ciddi büyümeler göreceğiz. Önümüzdeki yılla beraber işte bahsettiğimiz gibi bir milyarın üzerinde bir e, ciro beklentisi var. Ancak bu yatırımın etkisiyle daha sonra da bir artış bekleniyor. E, burada raporlarda değinilmiş. Mesela faaliyet raporunda e, burada üretim sektörüyle ilgili bilgiler veriliyor. İşte kaynakçalar vesaire de verilmiş. Oralarda takip edilebilir. E, burada ben bu yılın Ocak ayında e, PhillipCapital'in yayınlamış olduğu bir rapor var. yirmi iki sayfalık. Burada çok iyi bilgiler vermiş. Bunu da aşağıda paylaşmaya çalışırım. Burada mesela söylendiğine göre dünyada bu sektör yıllık bazda büyüme oranı dolar bazlı yüzde sekiz olması bekleniyor. yüzde yedi olması bekleniyor. Hatta Avrupa ile ilgili baktığımızda orayı bulabilirsem Avrupa'da daha yüksek bir büyüme bekleniyor. E tabi Astor'un da burada aldığı payı, he, burada hemen geldik. Dünyada yüzde yedilik bir büyüme beklenirken mesela Avrupa'da yüzde sekiz nokta yedi. Tabii biz Avrupa'ya yakınız. Burada şöyle bir durum da var. Avrupa'da, Amerika'da Çinli şirketlere bir kota var. Dolayısıyla Astor için avantajlı bir durum bu. Avrupa'ya da yüksek oranda ihracat yapan bir şirket Astor. Bu arada şu an E, ki galiba yüzde kırklara yaklaşan bir ihracat oranı var. Bunu yüzde elliye getirmeyi planlıyor şirket. Yıldan yıla ihracat oranı artıyor. İhracatta daha karlı satışlar yaptığı söyleniyor. Ee, tabii Ukrayna tarafı vesaire de var. Oraya da birazdan değiniriz. Ancak bu piyasayla ilgili konuşurken Avrupa piyasasında e, yıldan yıla aslında yüzde sekizin üzerinde e, büyümeler mevcut. Burada da habere baktığımızda kırk sekiz milyardan altmış yedi milyar dolara çıkacak trafo pazar büyüklüğü deniyor. Mesela iki bin otuza kadar yüzde ellilik bir dolar bazlı, e, büyüme diyebiliriz. Yani ciddi büyümeler, e, bu sektörde oluşacak. Bunun içerisinde de, e, şeyin aldığı, Astor'un aldığı pay tabii ki de giderek artacak. E, çünkü neden? Yeni yatırımlar yaptı, yeni anlaşmalar yapmaya çalışıyor. Şimdi Ankara'da bir yatırım yaptı. O yatırım sonuçlandıktan sonra da şu an kesin bir şey olmamakla birlikte bunun planları yapılıyor. Amerika'da da bir yatırım, e, ko-, söz konusu. Orada da bir yatırım yapabilirler. Amerika pazarını çok önemsiyorlar. Çok büyük bir pazar tabii ki. E, burada yeni iş ilişkilerine baktığımızda en son, e, olması lazım. Porto Rico'yla bir, e, anlaşmaları var. E, Porto Rico tabii Amerika'ya yakın bir yer olduğu için bunu önemli buluyorlar. Oradaki, e, yeni potansiyelleri değerlendirmeye çalışacaklar. E, bu tarz işler, e, önemli şirket için. E, dediğim gibi sektör giderek büyüyor. Sektörün içinde de Astor büyüyor. Dolayısıyla, e, epey bir büyüme söz konusu. Şimdi I S O beş yüzdeki sıralamasına bakarsak üretimden satışlarda vesaire yıldan yıla nasıl büyüdüğünü, e, görüyorsunuz şirketin. Ürettiği FAVÖK'te de böyle aynı şekilde. Ve şu an Türkiye'de seksen yedinci e, şirket olarak, e, gözükmekte Astor. Şimdi, e, burada birçok I S O ile ilgili, e, veriler paylaşılmış. Hepsinde büyümeler mevcut. Onlara yatırımcı sunumundan bakabilirsiniz. Ben daha çok önemli bulduğum noktalara değinmeye, e, çalışacağım burada. E, tabii ki de yani burada mesela, e, şeyde bahsetmiştik. Trafo, e, işinde şu an yüzde kırk beş artı otuz üç, işte yetmiş sekizlik yüzde yetmiş sekiz satışların buradan geliyor. yüzde seksene yakını. E, bu sektörde dünyada nasıl bir gidişat olduğunu az önce haberlerden vesaire ya da raporlardan gördük. Ee, özellikle hem iş yatırım hem faaliyet raporu hem de bu PhillipCapital'in yayınlamış olduğu raporda sektöre dair çok iyi bilgiler veriliyor. Ancak şunu söyleyeyim, bu bilgilerin verildiği dönem on altı Ocak, yani henüz şurada bahsedilen biz krizi görmediğimiz dönemler. Yani raporda bahsedilen, e, büyümelerden daha büyük büyümeler, e, beklememiz gayet mümkün diye düşünüyorum. Sunumdan, e, devam etmeye çalıştık. Burada müşteri referansları vesaire verilmiş. Yani çok büyük şirketler mevcut. Hepsine bakabilirsiniz. E, tabii bir, bir de, e, Astor Şarj adı altında şarj istasyonları, e, yatırımları da bulunmakta. Ancak ciro içerisindeki payı tabii buranın, e, şu an düşük. İleride artar mı bilemiyorum ama, e, önemli olan benim için trafo pazarındaki, e, büyüme. E, tabii bu trafo pazarı niye büyüyor? Ona da biraz ucundan değinmek lazım. Ona hiç <laughs> değinmedik, buraya kadar geldik.
E, şimdi hem biliyorsunuz rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları dünyada çok e, artarak devam ediyor. Yenilenebilir enerji e, talebi giderek artıyor. E, ve dolayısıyla buradaki yatırımlarda bir trafo ihtiyaç doğuyor. Tabii sadece buralarda da değil, eski yapılan trafoların da yenilenmesinde vesaire bir e, aslında talep söz konusu. Bu talepler de giderek arttığı için ve üreticiler henüz buna yetişebilir seviyede olmadığı için de e, burada ciddi büyümeler söz konusu. Mesela biz yüzde otuz beş e, kar marjı görüyoruz. E, diyelim ki mesela iki bin yirmi sekiz yılına kadar böyle gitti sektör. iki bin yirmi sekiz yılından sonra artık üretimi karşılayabilir hale geldi. Sektöre yeni oyuncular girdi vesaire. E, o zaman biz FAVÖK marjını da burada göremeyeceğiz. Onu da bilmek lazım. Ama şu an için konuşursak FAVÖK marjını şu ankinden çok daha, e, yukarıda görmemiz muhtemel. E, satışlarda vesaire işte yurt dışı ve yurt dışı satışların burada kırılımı verilmiş. Yurt dışı satışlarda özellikle ciddi büyümeler var ve ciro içerisindeki payı, e, giderek artıyor. Bunu da yüzde elliye ulaşmasını bekliyorlar. E, şimdi burada son sayfalarda hedefler verilmiş. Hedeflere bakarsak ciro hedefi bir milyarın üzerine çıkmak. E, burada baktığımız zaman hem ihracat hem de e, içeride yurt içi satışlarında beş yüz milyonun üzerinde bir, e, satış beklentisi mevcut. Bu beklentiyle birlikte toplam cironun bir milyonun üzerine çıkması bekleniyor. Tabii son gelişmelerle birlikte işte A L B'nin yayınlamış olduğu raporun sonuna bakarsak da bir nokta iki yüz elli milyon, yani bir nokta iki milyarlık bir, e, ciro beklentisi var. E, İş yatırımın raporuna vesaire bakarsak da yüzde otuz beş gibi bir FAVÖK, e, beklentisi almak ve tabii ki de işlerin gidişatına, sektörün gidişatına baktığımızda marjların düşmeyeceği öngörüsüyle hareket etmek, e, gayet mümkün. Hatta burada bir Ukrayna ile ilgili bir şey bahsetmiştim. Ukrayna tarafına bakarsak yine bu PhillipCapital'de de bahsediliyor. E, Ukrayna ile Rusya arasında bir, e, bu savaşın sona ermesi gerçekleşirse bu sefer Ukrayna'da ciddi bir tabii trafolar zarar gördü vesaire. Bunların yenilenme süreci olacak. Astor da buraya yakınlığı nedeniyle buradan ciddi bir pay almayı bekliyor. Tabii bu da işleri büyütecek bir, e, durum olur. E, yani o savaşa dair, o savaşın sonlanmasına dair, e, bir not olarak kenarda Astor şirketi de durmalı. E, oradan ciddi, e, gelir elde edebilir, e, diye düşünüyorum şirket. Ama biz, e, şu anki verilerle hareket edersek, şimdi bir iki yüz elli, e, cirodan bahsettik ve yüzde otuz beşlik bir FAVÖK marjından bahsettik. Yani günün sonunda dört yüz otuz yedi milyon, e, dolarlık bir FAVÖK bekleriz. Bu yılın ilk dokuz ayında yüz yetmiş üç milyon dolarlık bir FAVÖK gelmiş. E, ciddi bir artış görüyoruz. Şirketin şu anki piyasa değeri iki nokta işte dört milyara yakın bir piyasa değeri var.
E şimdi mesela şu an dokuz, dokuz buçuk F D bölü FAVÖK'ten fiyatlanıyor şöyle bakarsak. Yani bu sektörde ya bir mesela sekiz F D bölü FAVÖK versek bence düşük kalır. Çünkü niye? Sektörün kendisi zaten yüzde dolar bazlı, e, yüzde sekizlik yıldan yıla bir büyüme oranı bekleniyor. E, Astor'un da bu pazar payını arttırarak daha da yüksek büyümelere ulaşabileceği düşünülüyor. Dolayısıyla yüksek FAVÖK vermek mantıklı geliyor bana. İşte on verilir bilmiyorum. Hani dok-, o size kalmış ama en, e, şey yani defansif açıdan ben sekiz versem üç buçuk, e, milyar bir pi-, dolarlık bir piyasa değeri oluşuyor. E, bu da bugünkü piyasa değerine bölersek ne oluyor? yüzde elliye yakınlık bir dolar bazlı, e, getiri potansiyeli sunuyor. Önümüzdeki işte, e, bir yıl, üç ay, işte ne yap, on beş aylık bir süreçte, e, dolar bazlı olması aslında önemli. Tabii bunu F D bölü FAVÖK'ü arttırırsınız. FAVÖK marjı, yani işler çok iyi gidiyor dersiniz. Dolayısıyla bu FAVÖK marjı seneye daha da yukarıda olur dersiniz. İşte daha sonra mesela bu yatırımlar sonuçlanınca ciro etkisini gördükten sonra bir de Amerika yatırımı gelir. O zaman yine yüksek büyüme oranıyla bu sefer F D bölü FAVÖK on beş alınır. Bunlar bir seçenek. E, bu hisse tabii zamanla ucuzladı. Yani niye ucuzladı? İşte dediğim gibi patron satışı vardı. Benim gibi insanlar biraz daha uzak durdu. Ee, ancak işte o Haziran ayı galiba doksan dört liradan bir satış yapıldı. Şu an seksen bir liralık bir, e, değeri var. Tabii arada bir faizi vesaire, işte enflasyonu kattığınızda onun sattığı yerden epey bir aşağıya geldiğini de söyleyebiliriz. Tabii bütün piyasada bütün şirketler böyle düştü. Ee, son gelişmelerle birlikte de hissenin artık öyle pek pahalı olduğuna dair de bir, e, veri paylaşamayız diye düşünüyorum ben kendi nazarımda. Tabii benim kendi fikirlerim, yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirmeyin. Kendi araştırmanızı kendiniz yapın. E, buradaki, e, biz şeylere baktığımızda da, e, şirket raporlarında genelde hedef fiyatlar yüksek veriliyor. Yani mesela burada yüz yetmiş yedi liralık bir hedef var. Ama ben bu raporlarda, e, hedef fiyattan ziyade, e, içeriye bakmayı uygun görüyorum. İşte yenilenebilir enerji santrallerinin artması, deprem bölgesinin yeniden in-, inşası, ülke genelinde elektrik dağıtım ve iletimin yenilenmesi, verimliliğin arttırılması ihtiyacı ile ve bu trafo ihtiyacının artması sebebiyle ve yatırımlar sebebiyle Astor'un işinin büyümesi. Bunlar önemli ve tabii ki de bütün bunların biraz daha detayına girip işler nasıl gidiyor vesaire burada yirmi iki sayfada güzel açıklamışlar. Bunların detayına bakıp şirketin geleceği ne olacak, ne kadar kar edecek. Ben, benim önemsediğim konu bu. O kar rakamını bulduktan sonra ben kendi değerlememi kendim yapmaya çalışıyorum. Burada sadece bir örnek teşkil etmesi açısından biraz Kabaca rakamlar söylemeye çalışıyorum ama işte dediğim gibi rasyo analizi vesaire ya da işte faizlerdeki değişimler günden güne değişir. Bakış açısı vesaire değişir. Kendi şeyinizi yapmanız, değerlemenizi yapmanız en doğrusudur. Benimki sadece bir örnek olabilir. Biraz hızlı hızlı gittim gibi oldu. Ee, bu aslında raporun detaylarına girmeye çalışacaktım ama açıklamalarda bırakırım. Yani şey olarak değindim. Hani okuma yapmadım buralarda ama e, genelde benim aldığım notların hepsine e, değindim diye düşünüyorum. E, bu kanalda böyle şirket incelemeleri yapmaya devam ediyorum. Abone olursanız, beğenirseniz memnun olurum. E, beğenip yorum attığınızda algoritma diğer insanların da önüne düşürüyor. Biraz daha belki büyümemizi sağlar. Kanal biraz daha büyü-, büyümesine destek olmasını isterseniz beğenip yorum atarsanız memnun olurum. E, abone olursanız da bu tarz videoları ücretsiz bir şekilde e, ula-, ulaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olursunuz. E, başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.